Yani bunun da yurda dönüş şeysi, hikayesi işte tahrip olmasın şeklinde korumaya aldı. Bölgede Tatarlı köyünden bulunmuş olan, yapılmış olan Tatarlı Höyük Tümülüsü yağmalanmış, birkaç parçası yurt dışına kaçırılmış ve kaçırılmış bir aslan taşın olduğu yer.
Tatarlı Tümülüsü'nün mezar odası. Tatarlı günümüzde Dinar ilçesindeki köylerden birisi. Dinar'a bağlı Afyonkarahisar ilinin Dinar ilçesinin Tatarlı kasabasından bu bulunan bir tümülüsün mezar odası bu. Ve 1969 yılında maalesef kaçak kazıya maruz kalıyor ve kaçak kazı sonrasında mezar odasından iki kirişi kaçak kazı yapanlar götürüyorlar ve tahrip ediyorlar maalesef mezar odasını. 1970 yılında Afyonkarahisar Müzesi Başkanlığı'nda bir kurtarma kazısı yapılıyor ve kalan işte mezar odasındaki kirişler Afyonkarahisar Müzesi'ne taşınıyor. 2004 yılında kaçakçıların götürdüğü kirişler Almanya'da, Münih'te tespit edildikten sonra Almanya ile ülkemiz arasında bir anlaşma yapılıyor ve restore edilerek ülkemize teslim ediliyor. Önemli bir tarihi kültürel ürün mezar odası. Bir defa öncelikli olarak şunu söyleyelim. Bir ahşap ürünler günümüze gelme noktasında sıkıntılıdır. Arkeolojik malzeme olarak günümüze gelemezler. Çok çabuk tahrip eder organik oldukları için. Ama bu mezar odası şanslıyız. İşte bir şekilde gelebilmiş ve dünyadaki günümüze kadar gelebilmiş nadir ahşap eserlerden olması açısından öncelikle önemlidir. Bir. İkincisi, bu ahşap eserin üzerinin aynı zamanda boyalı olması.
Kök boyalarla yapılmış ve çeşitli o döneme ilişkin çeşitli sahnelerin var olması haliyle önemi daha da arttırıyor. Milattan önce 5. yüzyılda ki yaşantıya dair kültürel bazı izleri taşıması, işte Persler ve İskitler arasındaki savaşı betimliyor olması, mitolojik öykülerden Herakles'in, Herkül'ün diğer adıyla Gerineos'un sığırlarını çalmasıyla alakalı mitolojik öykünün işlenmiş olması ve işte yine bir savaş sonrasındaki şenliklere, eğlencelere bazı atıflarda bulunması nedeniyle önemli bir eser. Ve tabii baktığımızda, incelediğimizde Pers sanatının, kültürünün, Frig kültürünün aynı zamanda esintilerini buradaki eser üzerinde görüyoruz.
Şimdi bakın böyle yollarda
Afyonkarahisar ili ve çevresi kültürel açıdan oldukça zengin. Ülkemiz de kültürel açıdan oldukça zengin. Ve bu Afyonkarahisar özelinde söyleyecek olursak eğer, Afyonkarahisar Müzesi'nde gerçekten önemli eserler olduğunu söyleyebiliriz. Ve Tatarlı Tümülüs'ün mezar odası da bu eserlerden birisi.
Kaynar ilçesi yakınlarında Tatarlı Tümülüsü. Yani
Hem kendi kültürel tarihimiz için hem insanlığın kültür tarihi için önemli. Bu bağlamda bunları korumak açısından ne yapmamız gerekiyorsa yapmalıyız. Yani kaçak kazıları mümkün olduğunca yapmamalıyız, yapan insanları bir şekilde ihbar etmeliyiz.
çocuklarımıza onları da gösterelim. Hadi gelin bakalım. Bakın burada da slaytında da yapılışını gösteriyor.